Herkese merhaba, Muzipo Kids Genel Merkez'den Aras Öğretmen ben. Ee, çocuklarımızın bu dönemde biraz daha hareket etmeleri, daha kaliteli vakit geçirmeleri adına size çok güzel videolar hazırladık. Her yaş grubunun e, kendi becerilerine yönelik bu oyunları, bu egzersizleri videolarımızda birazdan görüyor olacaksınız. Şimdiden herkese iyi eğlenceler. Süper bir ders hazırladık sizin için. Çok güzel oyunlar, çok güzel egzersizler ve harika bir ısınmayla başlayacağız. Şimdi ısınma hareketleri için müziği bekliyoruz. Müzik başladığında lütfen benim hareketlerime odaklanın ve hareketleri yapın. Evet, başlıyoruz. Şimdi herkes olduğu yerde dizlerini ve kollarını çekerek koşar gibi yapıyor. Başladık. Harika. Çek, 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 çek. Bravo. Şimdi biraz geri gidelim. Şimdi ileri. Tekrar geri. Ve tekrar ileri. Güzel. Şimdi biraz sağa gidelim mi? Bravo. Şimdi sola. Tekrar sağa. Sola. Olduğumuz yerde dönelim. Kollarımızı açalım. Bravo. Şimdi diğer tarafa. Çok güzel. Herkes kollarını yana açsın. Avuçları aç kapat yapalım. Peki aç kapat yaparken sağa ve sola da eğilebilir miyiz? Evet. Güzel. Şimdi kollar yukarıda. Yukarıda kollar. Yukarıdayken bacaklarımı açtım. Yavaş yavaş eğildim ve ayak bileklerime dokundum. Üçe kadar saydım. Bir, iki, üç. Yavaş yavaş yukarı tekrar uzandım. Şimdi yavaş yavaş tekrar aşağı doğru esniyorum. Ayak bileklerimi yakalıyorum ve üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Bravo. Şimdi herkes dirseğinin altından diğer kolunu geçiriyor ve kendine doğru çekiyor. Kim yapabilir bunu? Bravo. Tekrar gösteriyorum. Dirseğimin altından diğer kolumu geçiriyorum. Kendime doğru çekiyorum. Harika. Kollarımız biraz daha esnedi. İkisini birden öne doğru sallıyorum. Öne doğru çeviriyorum ve yüzer gibi yapıyorum. Hadi bakalım kimler yüzme biliyor? Kulaçları görelim.
Güzel. Şimdi geriye doğru yüzelim biraz. Kollar geriye, dirseklerimizi bükmeden. Bravo. Şimdi herkes yine ayaklarını açtı. İki parmağımızı uzattık. İki parmağımızla önce yere dokunuyoruz. Wow. Parmaklar yürüsün mü biraz? Hadi ileri yürüsün. Güzel. Hadi geri yürüsün. Hadi sağa yürüsün. Ve hadi sola yürüsün. Harikasınız. Şimdi çok güzel bir denge duruşuyla bitiriyoruz. Herkes ayak bileklerini çekerek tek ayağı üzerinde dengede duruyor. Diğer ayak bileğimi kendime çekiyorum. Bravo. Diğer ayağa geçiyorum. Ayak bileğimi yakaladım. Kolum açık. Diğer ayağım yerde ve düz. Bu şekilde dengede duruyorum. Harikasınız. Şimdi ellerimizi ve ayaklarımızı sallayarak yavaş yavaş ısınma hareketlerimizi bitiriyoruz. Derin bir nefes al- alarak bitiriyoruz. Müziğimiz bitene kadar nefesimizi alıyoruz. Kollarımız yukarıda. Tekrar al nefesi. Kollar aşağıdayken bırak nefesi. Tekrar al nefesi. Bırak nefesi. Bravo çocuklar. Harika bir ısınmaydı. Oyunlara hazırız. Birazdan oyunlarla devam ediyoruz. Muhteşem bir ısınma yaptık. Artık oyunlara hazırız. Bugün Serkan öğretmenle birlikte size harika bir oyun hazırladık. Oyunumuzda biz şubemizdeki paraşütümüzü kullandık ama siz evde herhangi bir çarşaf, battaniye ya da bu tür ince bir pikeyi bile aynı amaçla kullanabileceksiniz. Oyunumuzdaki amaç ebeveynin çarşafı, paraşütü, pikeyi neyse sallarken çocuğun altından yakalanmadan geçmesi. Tabii yakalanmaması için Serkan öğretmen bunu sallarken benim kendimi paraşüt en yukarıdayken geçmeye odaklamam lazım. Buna da biz zamanlama yani reaksiyon diyoruz. Verdiğimiz reaksiyon ve tepki yakalanıp yakalanmayacağımızı ortaya çıkaracak. Çocuklarda karar verme becerisini geliştiren harika bir oyundur. Şimdi ben örneklendireceğim. Önce sadece koşarak yakalanmadan geçmeye çalışacağım. Sonra parça parça bunları çeşitlendirerek devam edeceğiz. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Serkan öğretmen paraşütü benim boyuma göre yukarı aşağı doğru sallayıp indiriyor ve ben de paraşüt en yukarıdayken yakalanmadan koşuyorum. Hadi bir de geriye doğru koşayım. Hop, geçtim. Şimdi bunu yaptıktan hemen sonra siz de birkaç tur normal koşarak çocuklarınızın geçmesini sağladıktan sonra bunu ayı yürüyüşü ki önceki e, dersimizde ayı yürüyüşünü göstermiştik sizlere. Emekleyerek geçme, yuvarlanarak geçme gibi çeşitlendirebilirsiniz. Ben şimdi emekleyerek geçiyor olacağım. Bakalım bu aşamada çocuklar bunu nasıl başaracaklar? Paraşütümüz sallanmaya başladı ve ben de paraşüt en yukarıdayken zamanlamamı ayarlayıp geçmeye çalışacağım. Ve bunu emekleyerek yapacağım. Yakalandım.
Serkan öğretmen beni yakaladı. Çünkü zamanlamamı ayarlayamadım çocuklar. Şimdi sizden daha iyisini yapmasını isteyeceğiz emekleyerek geçmek için. Ve son olarak az önce söylediğim gibi ayı yürüyüşüyle, yani bir jimnastik yürüyüşü olan ayı yürüyüşüyle bunu yapmalarını isteyebilirsiniz çocuklardan. Şimdi bunu örneklendireceğiz. Ayı yürüyüşünde kollarımız ve bacaklarımız sabit oluyordu. Bükülmeden yere sabitleniyordu. Biraz içe basık şekilde adım atmasını istiyorduk çocuğumuzun ve bu şekilde geçmeye çalışacağım. Siz de çocukları çok zorlamamak adına paraşütü bu jimnastik yürüyüşünde daha ağır sallayabilirsiniz. Şimdi gösteriyorum. Avuçlarım yerde. Ayı yürüyüşüne başladım. Bekledim. Paraşüt yükselsin. Ve ayı yürüyüşümü hızlı adımlarla tamamlayıp paraşütün içinden çıkıyorum. Birazdan ikinci oyunla devam edeceğiz. Evet, harika bir paraşüt ya da çarşaf battaniye oyunuyla birlikteydik. Çok keyifliydi. Altından bütün çocuklar yakalanmadan geçmiştir diye umuyorum. E, ikinci oyunumuzda yine aynı materyali kullanacağız. Evde bulunan herhangi bir çarşaf, battaniye ya da pikeyi bu defa yere seriyor olacağız. Mümkün olduğu kadar geniş olması burada önemli çünkü e, çocukların üstünü örteceğiz ve örttükten sonra da çarşafı biraz sıkıştırdıktan sonra onların kurtulmalarını isteyeceğiz. Nasıl kurtulduklarını görüyor olacağız. Aslında bu çocuklarda yine az önceki oyunda olduğu gibi problem çözme, çevre kontrolü ve bununla birlikte dikkat çalışmaları için çok ideal bir oyundur. Bu çocuklarda ciddi bir farkındalık yaratacak. Aynı zamanda yine çocuklarda oluşan kaygı, stres ya da kendi kendine yetememe gibi durumları, psikolojik durumları da en az hasarla atlatmalarına yol açan gerçekten güzel bir oyun. Şimdi buna başlayacağız. Birazdan müzik başladığında Serkan öğretmen beni sağdan, soldan, üstten bu çarşafla sarıyor olacak ve bakalım ben ne kadar bir sürede çarşaftan kurtulmaya çalışacağım. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ben çarşafa kendimi küçülterek uzanıyorum. Çünkü çocuklar için daha rahat olacak. Bizim cüssemiz biraz daha büyük olduğu için. Bakalım Serkan öğretmen beni sardığında bu çarşaftan, battaniyeden nasıl kurtulacağım?
Evet. Çıkabilirsin.
Çocuklar hiçbir şey göremiyorum. Acaba Serkan öğretmen beni nereden bağladı? Çarşafı nereden düğümledi? Şurada bir boşluk buldum. Ayaklarımı görebiliyorum. Galiba oradan çıkmalıyım.
Evet, ben ayak ucumda bir boşluk gördüm ve oradan çıktım. Bu çocukların yine az önce söylediğim gibi nesne ve çevre kontrolü becerisini geliştiren bir çalışma. Bunu bu şekilde yapıyor olacağız. Belli tekrarlarla yaparsınız. Her defasında biraz daha zorlayarak yapabilirsiniz. Ee, daha sonrasında ise hiç e, materyali değiştirmeden aynı materyalle bu defa çocukların çarşaf içerisinde kendi kendini yuvarlamasını. Biz buna aslında yufka ya da börek oyunu diye adlandırıyoruz. Ee, burada çocuklar kendi kendilerini sararak aslında kendilerini bir börek yapacaklar. Bu börekler bakalım nasıl oluyor. Ben önce size göstereceğim. Bu defa uzun battaniyenin ya da çarşafın en ucuna yine uzanmalarını isteyeceğiz. Buradaki amaç dümdüz, yani postürünü çocuğun düz bir şekilde tutabilmesi, tüm vücut koordinasyonunu, kontrolünü yapması. Dümdüz durduktan sonra ellerim ve ayaklarımı dümdüz uzattıktan sonra tek elimle paraşütü hafifçe kendime doğru saracağım ve minik minik dönmeye başlayacağım. Wow çocuklar! Galiba ben kayboldum yine az önceki gibi ama bu defa tekrar bundan kurtulmak için aynı yuvarlanışı geriye doğru yapacağım ve böylelikle üzerimdeki paraşüt otomatikman açılıyor olacak ve bu aslında yine çocukların kendi kendine, kendi vücut potansiyellerini kullanarak yaptığı ileri geri yuvarlanma çalışmasıdır. Çok keyifli bir çalışma. Bunu herhangi bir battaniye, çarşaf ya da pikeyle sizler çok rahat yapabileceksiniz. Şimdi yeni oyunlarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Evet, paraşüt oyunumuzu az önce sonlandırdık. Herkesin çok keyif aldığını umuyorum. Gayet güzel oyunlar oynadık bugün birlikte. E, bu oyunları e, ilk videomuzda da söylediğim gibi aslında çeşitlendirmek siz ebeveynlerin elinde. Hatta bazen bunu çocuğa bırakmak da, çocuğun yaratıcılığına bırakmak da güzel faydalar sağlayabilir. Yani evet bir materyal var ama bu materyalle bizim önerdiğimiz oyunların haricinde siz de çeşitlendirmeler yapabilirsiniz. Mesela ilk turda altından koşarak geçtik, ayı yürüyüşüyle geçtik, yuvarlanarak geçtik. Belki burada üçüncü bir ebeveyn çarşafı tutarken anne ve çocuk, baba ve çocuk el ele tutuşarak geçebilir. Ee, ya da bir arkadaşı varsa arkadaşıyla geçebilir. Bu bir çeşitlendirmedir mesela. Ee, diğer oyunda ise yine yuvarlanarak kendi kendinin üstünü örtmesi ve yuvarlanarak tekrar ondan kurtulmasına yönelik bir çalışma yaptık. Belki burada yine yerde hem anne hem çocuk aynı anda yuvarlanıp aynı anda tekrar çözülebilir gibi. Aslında bu çeşitlendirmeler biraz sizin de yaratıcılığınıza kalmış. Çok güzel oyunlardı, çok güzel egzersizlerdi. İnşallah yeni videolarla devam edeceğiz. Herkese iyi eğlenceler.